Özbekistan'da Ecdatların Büyük Mirası üçüncü Rönesans Temeli konulu uluslararası kongre başladı. Türkiye başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden gelen yüz seksen bilim insanı Özbekistan'ın kültürel mirası üzerine yaptıkları bilimsel araştırmaları sunacak.
Özbekistan İslam Medeniyeti Merkezi ev sahipliğinde organize edilen kongreye Özbekistan ve Orta Asya'nın kültürel mirası üzerine çalışmalarıyla tanınan bilim insanları davet edildi. Dört gün sürecek kongrede Özbekistan'ın kültürel mirası değerlendirilecek, dünyada bu konuda yapılan bilimsel çalışmalar tartışılacak.
Islom sivilizatsiya markazi mana
Kongreye otuz beş ülkeden yüz seksen bilim insanı iştirak ediyor.
qurilib ketyapti va
Her katılımcı Özbekistan kültürel mirasını araştırmaya, yaygınlaştırmaya ve geliştirmeye yönelik proje önerisiyle geliyor.
katta jonkurayapti,
Tahminimize göre kongreden sonra yüz yirmi yüz otuz verimli proje önerisi alacağız.
asosiy navbat mana biz olimlarga keldi.
Samarkand'da devam edecek. Kongrede Özbekistan kültürel mirasını tanıtmaya yönelik olarak sunulan proje önerileri değerlendirilip bir eylem planı oluşturulacak.